Herkese merhabalar. Bugün yine eşimle beraber yemek yapacağız. Evde tam buğday ekmekli Hatay usulü tavuk döner yapmayı deneyeceğiz. Ben tavuk dönerleri yapacağım.
Ben de lavaş yaptım.
Merve de lavaşları yapacak. Haydi başlayalım.
Yarın donup kalmaz.
Donmuş tavuğumu aldım. Bunu döner şeklinde ince ince keseceğim. Sonra biraz marine edeceğim, bekleteceğim. Ondan sonra da iki aşamalı pişireceğim. Donmuş tavuk istememin sebebi bu. Tam olarak böyle ince döner şeklini verebiliyorum. Nasıl? Efsane.
Pişince böyle yaprak döner olacak.
Tam olacak var ya. Hadi bakalım. Bakalım nereden kıracaksın bu sefer? Sanmıyorum.
Elim üşüyecek ama şimdi.
Kırabileceğini. Ya sen beni düşünüyorsun. Ben diyorum nasıl puan kıracağını düşünüyorum ben burada. <laughs> Sen niye beni düşünüyorsun? Nasıl puan kıracağını düşün sen şu anda.
Sosunu ne yapacağımı bilmiyoruz. Oradan kırabiliriz.
Şimdi böyle ince ince döner şeklinde doğruyorum. Sonra bunu genişçe bir kaba alacağım. İçinde marine edeceğim. İki aşamalı pişireceğim bakalım. Pişirme yöntemi işe yarayacak mı? Pişmiş döner formunu verebilecek mi? Bakalım onu göreceğiz. Şimdi biz bunların hepsini böyle doğrayıp gelelim. İnce ince doğradık. Şimdi yapacağımız marinasyonu anlatıyorum. Ev yapımı yoğurdum var. Biraz da sarımsağım var. Bunları beraber karıştıracağım. Tariflerde rende soğan kullanmışlar marinasyonda ama ben sotelerken beraberinde böyle salataya doğradığımız gibi ince uzun kullanacağım.
Başlayalım.
Onlar da dişe gelsin istiyorum çünkü.
Yani karamelize soğan tadı da güzel olur yani yakışır olur.
Aynen, biraz da karamelize olsun içinde. Şöyle toplamda ince ince doğradığım dönerlik tavuklarım ve marinasyonum bir karıştırayım, geleyim ben size son halini göstereyim.
Hadi.
Biraz baharatlı.
Birazcık var.
Biraz baharatlı.
<laughs> Yoğurt verebilirim ben.
Ay oğlum. <laughs> Tada, son halimiz. Bu şekilde bir 20 dakika 30 dakika dolapta bekleteceğim. Şimdi lavaşa geçelim. Oo. <laughs> Sen de mi istiyorsun? Oğlum senin.
Bir baksın bakalım.
Senin ördek maman yok mu?
Güzel yapabilir misin? Dönerin içine çıtır patates için ince ince kesip tuzlu su yaptık. Şimdi diğerlerini yapana kadar bu da burada bekleyecek. Çıtır çıtır patates olacak.
Başla. Şefim, şimdi bize tam buğdaylı lavaşı anlat.
2 su bardağı tam buğday ununu aldım.
Nasıl yapacaksın?
Şimdi ona ılık su ve süt karışımı koyacağım.
2 bardak tam buğday ununa biraz ılık su, biraz ılık süt ekliyoruz.
Evet. Azıcık bağlarımızın üzümünü pekmezinden koyacağım.
Evet.
Şeker yerine tercih eden şeker de koyabilir.
Pekmez az oldu sanki ya.
Yok yeter ona. Tuz.
Kabartma tozu ve tuz ekledin en son.
Hı hı.
Ondan sonra da karıştırıyoruz.
Evet.
Bize biraz anlat şefim ya.
Bu kadar basit tarifle ne lezzetler çıkarttığımı gördün.
Pis pis.
Şimdi yoğurmaya geçelim. Zaten tam buğdayın birleşmek için bahane arayan bir un. Hemen katılaştı bile yani. Şekil vermesi zor olacak. Neyse ben devreye girerim şekil vermesinde.
Açamazsam artık sen de bulamazsın.
<laughs> Hamile hamile canım karımı ben yorar mıyım hiç?
Evet canım. Ama bak ne güzel oldu kıvam. Tam oklavana layık.
<laughs> İsim yazdıralım mı oklavama?
Layık. Ha, ucuna var.
<laughs> Kanalın adını falan yazdıralım mı oklavaya?
Aşırı mantıklı. Güzel olur.
Çok komik olmaz mı? <laughs>
Güzel olur.
Altın varaklı oklava yaptıralım mı kendimize?
Neden olmasın?
Bir baştan söyleyelim istersen.
Evet. Ilık suyla süt karışımı yaptım.
Paket
Ama bir bardaktan böyle iki parmak kadar az.
ılık su, ılık süt, bir paket kabartma tozu mu?
Evet. Biraz tuz, birazcık da şeker ekleyebilirsiniz ama ben üzüm pekmezi tercih ediyorum.
Evet.
Şeker yerine. Gayet yakışıyor.
Hanım ağamızın kendi bağı ve kendi pekmez adeta fabrikası olduğu için tabii rahatlıkla sağa sola.
Bağımızın üzümü kullanıyorum.
<laughs> O zaman şimdi birazcık hamuru dinlendirelim.
Evet, bilebilirim.
Ne kadar? Yarım saat yeter bence.
Yeter bence de.
Yarım saatte ben de dönerleri pişiririm, geliriz.
Zaten
Hadi bakalım o zaman görüşürüz. Ciao. Başladı mı?
Hı.
Şimdi bizim tavuk dönerde sevdiğimiz şey dışının daha çok içinin biraz daha az pişmiş olması, böyle sulu kalması. Ondan sonra wok tava aldım. Elimle hızlı hızlı böyle çevirebilmek için. Birazcık su ekleyeceğim. Tavayı bununla ısıtacağım. Ekleyerek ekleyerek suyu yavaş yavaş ekleyerek tavukların renginin değişmesini bekleyeceğim. Tavukların rengi değiştikten sonra, yani biraz pişme aşamasına geçtikten sonra da yağ koyup sotesini yapacağım. Yani bunu genelde kullanıyorum zaten tavukta pişirirken ama döner yapmak için böyle bir şey kullanmamıştım. Bakalım deneyeceğim, göreceğim. Yarım saat marinasyondan çıkmış tavuklarım. Isıttığım tavaya şimdi tavuklarımı ekleyeceğim. Birazcık dibinde su var. Su ekleyerek yavaş yavaş pişireceğim. Beraberinde pişmesi için tariflerde rende soğan yazmışlardı ama biz şimdi böyle salata gibi doğradık soğanları. Dişe de gelmesini istiyorum soğanların da çünkü. Sonra.
Suda pişireceksin. Sonra da kızarma gibi olacak şeyden yağla.
Evet.
Anladım. Anladım şef. Yes şef.
Yes chef. Dürümün için olmazsa olmaz tabii ki de kızarmış patateslerimiz. Az bir zeytinyağlı patateslerimi kızartacağım. Patates kızartacağım diye 2 litre zeytinyağını telef edecek değil. Bunlar ocakta olurken Merve Şef'in lavaşına geçiyoruz.
Yarım saat dinlendirdiğimiz hamurumuz. Bunları bezelere ayıracağım.
Bir tane ufak beze kopardım.
Boyutlarına aynen. Bezelere ayıracağım.
Unla yoluna açacaksın değil mi?
Aynen.
Evet.
Bezelerimizi yaptık. Şimdi bunları açmaya geçeceğiz.
Yarım saat dinlendirdiğim hamuru bezelere ayırdık değil mi?
Evet. Başlıyorum.
Başla bakalım hadi.
Bayağı da sen açtığın için ben hamurdan çok uzağım. <laughs> Bakalım.
Macir genleri. Göreve davet ediyorum.
<laughs> Bugüne kadar niye taşıdım ben 30 senedir bu.
<laughs>
Yalnız güzel oldu he.
Evet.
Undan korkma.
Hamur için diyorsun.
Aynen öyle. Sertleşir mi şey olur mu?
Tam buğdayını bu arada.
Yok.
Beyaz unla da karıştırmadım. Farklı bir unla da karıştırmadım.
Evet. Aynen o katlantıları hallet.
Açarak bir şey yapayım. İyi oldu bence lavaşa göre kalınlığı nasıl?
Bir şey değil mi? Çok güzel oldu.
Biraz daha açayım, incelteyim mi?
Çekmiyor bak. Çekmiyor. Çok iyi. Yo yo çok iyi şu an. Tamam.
Ben bir kat daha geleyim şöyle biraz. Şekli böyle oldu ama sonuçta dürüm saracağız yani.
Çabuk lavaş mafyası görmeden. <laughs> Gülme, Mersin'de lavaş mafyası varmış.
<laughs> Evet. Bunları sona koy. Başta görünmesin ki.
Biliyor muydun? <laughs> Bak.
<laughs> Aynen. Bizi görmesinler. Bak biraz görünüyor sayılır ama.
Of.
<laughs>
Hadi hadi göster bir thumbnail yapayım onu da.
Hı?
Göster de onu kapak yapayım. Hayır hayır öyle değil. Elinde böyle lavaş tut sen de gözük.
Görünüyor mu?
Of. Çok da döndürme de.
<laughs> Ne yapabiliyorsun?
Hadi bakalım, hadi tamam yeter.
Ama bak hiçbir şey olmadı, görüyorsun bak.
Hadi onu kenara koy, ben fırın tepsisini çıkaracağım.
En güzel bezeyi seçtim.
Biz şimdi bu lavaşların hepsini tek tek açalım. Ondan sonra da fırın pişirmede görüşelim.
Pişirmede görüşelim.
Tavukların suyunu çekti.
Şöyle göstereyim.
Odun ateşinin karşısında yavaş yavaş pişiremediğimiz için tavuğu tabii ki kendime ait bir stilde pişirelim bakalım. Suyunu çektikten sonra şimdi patatesi kızarttığım zeytinyağını
Verimli kullanıyoruz.
verimli kullanıyorum. Üstüne ekliyorum. Biraz da bununla kızartacağım, hadi bakalım.
Çok. Şimdi bir emekle açtım. Arkasından ben göründü. Bunu beni etiket önü ben koyarsın.
Tamam.
Görünüyor gibi.
Tamam.
Benim göründüm rahat rahat. Isınmış tavaya.
Tavayı ısıttın önce. Bir iki dakika.
Aynen.
Şimdi lavaşları ekliyorsun değil mi?
Aynen. Evet, bu kadar.
Yağsız.
Yağsız. Umutluyum. Yağsız yapacağım.
Sırf şu klibi yapabilmek için wok tavayı seçtim. Hadi bakalım.
Fincanını çeviriyorum. Bakalım arkasında bizi ne bekliyor.
Sosumuzu da anlatalım. Kendi yaptığımız Meksika biberinden sweet chili sosumuzla mayonez karıştırıyorum. Bunu dürümün arasına süreceğim. Lavaşa da birazcık salça süreceğim. Sweet chili sosu yapmak için de yine kanala bakabilirsiniz bu arada.
Yaptığımız sos.
Cidden izlensin diye söylemiyorum. Sweet chili sos videosu çok güzel oldu. Kendim bile açıp tarife bakıyorum.
Biz çok sevdik.
Tamam.
Çok devamlı yapıp kullanıyoruz.
Evet. Lavaşa birazcık salça sürdü. Görüntü benim karnımı guruldattı yani.
Çok koyma aşkım da kapansın.
Çıtır çıtır. Tam buğdaylı tavuk dürümümüz hazır.
Böyle de içi harika. Harika. Evet.
Duramıyorum. Hadi bakalım.
Çok heyecanlı. Kokular o kadar güzel ki zor duruyoruz.
Lavaşlar Merve Şef'ten.
Dönerler Talha Şef'ten.
İçerik artık kalfadan yani, bu lavaştan sonra inanılmaz duruyor lavaş gerçekten ya. Böyle hem çıtır hem incecik, tam buğdaydan yapmana inanamıyorum ya.
Sadece tam buğday.
Eline sağlık.
Açması da şaşırtıcı kolaydı. Tahmin ettiğimden kolaydı. Çok şükür.
Hadi bakalım, ben duramıyorum yani.
Koklasana mı?
Ben sabahtan beri kokluyorum bunu.
<laughs> Ama lavaşla birleşince de güzel koktu.
Delireceğim. Ama objektif yorum yapacaksın.
Tamam.
İçine, tamam mı? Çünkü yani büyük bütün tavuğu böyle pişirmem ama bu formdakini böyle pişirmemiştim şimdi. Nasıl pişmiş?
Evet.
Objektif yorum yapacaksın.
Evet, ilk kez böyle bir şey deneyimledim. Tamam. Bu çok güzel. Neyse, ilk başta lavaşın tadı çok güzel geliyor.
Ya bir dürümü bir burgeri güzel yapan hani ekmeği ya ilk adımda. Ya lavaşın tadı yeter ya. Eline sağlık.
Evet.
Ne yaptın gene ya?
Afiyet olsun. Bu kadar basitti ama işte sevgimi kattım.
Evet.
Bir de el.
Yap. <laughs> Yalnız fırına gitmekten daha kolaydı. Yani şunu yapması lavaşı o kadar basit bir şeydi yani.
Evet.
Fırına gitmekten daha kolaydı.
Ve tadı o kadar güzel geliyor ki.
Döner söylemekten daha kısa sürdü ya şunu yapmamız.
Evet.
Çok iyi bir şey ya.
Aynen öyle.
Gerçekten mükemmel yani.
Bu arada döner çok güzel pişmiş. Dönercilerdeki bir dışı çıtır, içi yumuşak.
Hı hı.
Ve baharatları ve sosu belki de bizim zevkimize uyduğu için bana daha güzel geliyor.
Baharatı abarttık.
Bilmiyorum.
Ben karıştırırken bir ara hapşırık krizine girdim.
Ama ben baharat hastasıyım.
Ben de çok seviyorum baharatı.
O yüzden şöyle bitmiş bir kontrol edip geliyorum.
Lavaş 10 üstünden Yani 2 yıldızlı 10. Ben böyle bir lavaş beklemiyordum tam buğdayından sadece.
Değil mi? Tadını beklemiyorum.
Yani yağlamada yağlamada da yapmış.
Bir de böyle sanki saçta pişmiş gibi tat gelmiş. Böyle herhalde unla o yağsız tavanın sıcağın birleşiminden böyle bir şey olmuş.
Evet. Aynen. Yağlamada araya gitmişti ya hani sostan. Lavaşın tadı. Yani yağlama çok güzel olmuş o tam buğday unundan.
Evet. Evet.
Ama bu yani lavaş, ben artık lavaşı sadece tam buğday unundan yiyeceğim gibi bir şey yani.
Bu direkt ısırınca ilk lavaşın tadı veriyor. Evet. Çok güzel. Gerçekten ve ben güzel olduğu için sen.
İçine ne diyorsun? Yani lavaş 10 üzerinden 2 yıldızlı 10. Net. Yani bunun üstüne çıkacak bir şey zor yani. İçine ne diyorsun?
İçi gayet güzel. Böyle inceliği kalınlığı zaten anlaşılmıyor. İnce ince olduğu için her yerinin bizim kesim stilinden güzel kızarmış. Turşu koyabilirdik. O aklıma gelmedi.
Aa, için turşunu unuttum ya.
Evet. Vardı da turşumuz.
Heyecandan, evet.
Aynen. Kokuların etkisinde kalarak biz panikle sardık.
Evet.
<laughs>
Oradan kırabilirsin işte. Doğru.
Ama o da şey ya, kırmıyorum.
Kır kır.
Pişmesi sosu, ben bu marinasyona bayılıyorum zaten. Normalde tavuk pişirirken de yoğurtla marine ediyoruz. O yüzden yani kıramıyorum bir turşu. Yıldızını kırayım.
<laughs> Yerim seni.
10 vereyim. O da turşusuz içeriğinden.
<laughs> Sadece o kadar mı?
Çok keyifli. Yani uzun zamandır böyle döner yememiştim.
Gerçekten o kadar. Ben de gerçekten öyle ya.
Eliniz de bolmuş Talha Şef.
Hı? Evet, içine baktım. İçinde şimdi patates var, döner var. Sweet chili sos var kendi yaptığımız.
Sos mu?
Mayonez var. Bir de lavaşı çok az. Salçalı. Çok az yani.
Evet. Ev salçasından sürdük böyle.
Vallahi o zaman bize afiyet olsun. Devamı bizi bekler.
Biz devam edelim.
İzleyen herkese teşekkür ederiz. Videoların devamı için.
Denemenizi de tavsiye ederiz.
Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim yani. Döner söyleyip bekleme süresi gerçekten. Videoların devamı için like atabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz.
Anadolu.
Abone de olun lütfen. <laughs> Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.